Kargı Belediye'mizle Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanlığı işbirliğiyle yapılan 241 konutun kura törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. hükümetler, yani AK Parti hükümetleri döneminde 81 ilde 3297 şantiyede bugüne kadar 741 bin konut rakamına ulaştı Toplu Konut İdaresi. Bunların yaklaşık %85'ini alt gelir grubu ve sosyal gelir grubu konutları olmak üzere imal etti ve teslimlerine başladı. Az önce belediye başkanımızla da görüştük. İki yerimiz daha var Allah'ın izniyle. Buralarda da sizlerin bu yoğun teveccühü neticesinde konut üreterek Kargımıza yeni katkılar yapacağımızı düşünüyorum. Bu çerçevede sözümü daha fazla uzatmak istemiyorum. Sayın vekillerimiz daha detaylı bilgi de verecekler. Hepinize şimdiden Kur'an'ın hayırlı olmasını temenni eder, güle güle oturmayı nasip etsin. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
240 konut TOKİ evlerini yapmak nasip oldu. Bu arada vekillerimiz Ayhan Bey çok yardımcı oldular. Onlara huzurunda teşekkür ediyorum. İnşallah Ayhan Bey'in de söylediği gibi çok büyük talep var sizlerden. Sizler teveccüh ettiniz, bizi desteklediniz. Allah razı olsun. İkinci etap TOKİ'de başlayacağız en kısa zamanda. Ben şimdi Sayın Vekilim Salim Uslu ve Ali Yüksel Kavuşlu'ya kargı tablosu takdim etmek istiyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bu meseleyi hakikaten bu noktaya getiren bu TOKİ'nin çalışmalarından dolayı onları tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah hizmetlerinde devam etmek nasip etsin. Şimdi Kargılı hemşerilerim, biz tabii hem vekiliniz olarak hem de bu konutların içerisinde bir tane de ben sizlerle beraber olalım diye burada Kargı'da evimiz olmadığı için bir tane efendim Lisedar'da konutta biz burasını çekeceğiz nasip olursa. İnşallah buralarda Cenab-ı Allah sağlıklı, sıhhatli, afiyetle oturmak nasip etsin.
Uzun bir dönem oldu. Yer sorunumuz elhamdülillah hem belediye başkanımızın hem kaymakamlığımızın katkısıyla ve buradan kendisini sevgiyle saygıyla yad edeceğim. O zamanki Çevre Şehircilik Bakanımız İdris Güllüce Bey'in onaylamasıyla yer tahsisi işlemi gerçekleştirildi.
Ve sağ olsun TOKİ yetkililerimiz ve hemşehrimiz Ayhan Karaca Bey hemen kolları sıvadılar. Belediyemizin de katkısıyla burada 243 konutu çok kısa zamanda tamamladılar. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve ilk kurayı çektik. Fatma Sunar. Size bakalım neresi düşmüş. Bacım size B1 13 3. kat 14 numara düşmüş, değil mi? Evet. Hadi hayırlı olsun diyoruz.
Ama birinci katları vermiyorlarmış. Niye? Birileri şov yapacak. Birinci kat. Pardon, biri veriyorlar. Pardon.